Haluk Bey, ortalama büyüklükte bir arazim var. Buna kendimce güzel bir ev yapmak istiyorum.
Pardon, isim neydi?
İlhan, İlhan Keser.
İlhan, arazi neredeydi?
Ormanın eteklerinde doğayla baş başa çok güzel bir yer. Büyük bir gölün kıyısında cıvıl cıvıl kuşların ötüştüğü, bundan başka sesin duyulmadığı çok güzel bir yer. Ben buraya 5 katlı bina yapmayı düşünüyorum.
Vallahi İlhan Bey, şimdi cennet gibi bir yer tarif ettiniz. Oranın ortasına böyle beton yığını dikmek doğru mu sizce?
Ben aslında kararımı verdim de bazı konularda biraz düşünmek istiyorum ya da araştırmak istiyorum. Yani masraflar konusunda özellikle kumu, çimentosu, molozu, harcı buna benzer teknik ayrıntılar işte.
Oo, belaş.
Evet, ben de bu konuda yardım isteyecektim. Özellikle teknik ayrıntılar kısmında.
Yo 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 yo. Yani hiç bırakın bu böyle demirdi, molozdu, bilmem neydi. Bir kere siz istiyorsanız böyle ne bileyim böyle kütük ev yapın. Böyle bir çiftlik evi mesela. Böyle ortamla uyumlu olmalı, doğaya karışmalı, böyle. Öyle yani.
Anlıyorum.
Anlıyor musunuz?
Ne anladın İlhan?
Pardon. Saadettin abi. Evet abi. Abi sonra konuşsak. Evet abi. Dur bakayım abi. Tamam abi.
Ne diyorsunuz İlhan Bey?
Depresyonda mı?
Öyle sanırım. Bazı depresif ipuçları veriyor Haluk Bey. Doğa güzelliklerinden söz ettiğimde bir rahatlama, mutluluk hissi gözlemledim. Bu da huzur aradığını gösteriyor.
Ya şimdi bu huzursuzluk ne bileyim evden ya da benden mi kaynaklanıyor acaba?
Hiç sanmıyorum. Özellikle inşaat konusuna girdiğimde hemen keyfi kaçtı. Hele hele teknik ayrıntıya hiç girmek istemedi.
İşten kaynaklanıyor o zaman.
Bana da öyle geliyor. İşiyle ilgili bir stres yaşıyor sanırım.
Peki ne yapacağız şimdi?
Haluk Bey'in yaşadığı depresyonun boyutunu anlamam lazım. Bunun için kendisine Rorschach testi yapmaya çalışacağım.
Aa, hani bu üzerinde şekiller olan kartlar değil mi?
Hı hı. Evet. Mürekkep lekesine benzeyen bazı şekiller göstereceğim. Bunlarla ilgili yorumlarını almaya çalışacağım. Verdiği yanıtlar ruh hali için ipuçları verecek.
İnşallah büyük bir sıkıntı değildir.
Hafif antidepresanlarla kolayca atlatacak gibi görünüyor.
Demek benden gizli arkamdan iş çeviriyorsun Meltem ha? Bu Tuna'nın bahsettiği psikiyatrist İlhan. Pekala. Madem oyun var ben de katılayım bari.
Haluk Bey, şu binanın dış cephesine seramik uygulatmayı düşünüyorum. Seramik desenleri konusunda bana yardımcı olabilir misiniz?
Tabii. Neden olmasın? Ha, hazırlıklı geldik yani.
Evet. Bu desen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aha. Bu resimler psikiyatristlerin gösterdiği resimlerden. Uyanık. Verdiğim cevaba göre ruh halimi çözecek. Vallahi bu sanki böyle kan sıçramış gibi görünüyor.
Kan mı dediniz?
Evet. Yani bana öyle geldi. Oo. Sanki baltayla biri parçalanmış. Oo.
Ay Haluk neler söylüyorsun sen böyle?
Ne yapayım canım, bana hissettirdiği bu.
Peki bu?
O bir ceset mi? Hey. Kafası yok bu cesedin.
Ay Haluk?
Yok. Ben bu oyuna daha fazla devam edemeyeceğim. Kusura bakmayın.
Ha, ne oyunu?
Haluk Bey, ben psikiyatristim. Sizin en kısa zamanda bir klinikte müşahede altına alınmanız gerekiyor. Depresyonun çok ilerisinde sıkıntılarınız var.
Ne?
Ay Gönül.
Bir dakika, şimdi ben yani böyle tehlikeli bir psikopat mıyım? Ne yapacağım yani? Mutfağa gidip bıçağı kapıp sizi doğrayacak mıyım? Ha? Ana. Fena fikir değil.
Lütfen Haluk Bey sakin olun.
Haluk.
Asıl siz sakin olun. Bir saattir şaka yapıyorum.
Aşk olsun Haluk ya. Of.
Kafayı falan sıyırmadım. Sadece oynadığınız oyunun farkına vardım. İçeriden gelirken konuşmalarınızı duydum. Zaten Tuna da bahsetmişti sizden. Dolayısıyla İlhan Bey'in psikiyatrist olduğunu anladım.
Korkuttunuz bizi.
Aşk olsun, böyle mi yapılır?
Az bile yaptım. Siz benden gizli böyle şeyler çevirmeye utanmıyor musunuz?
Başka şansımız var mıydı? Seni doktora gitmeye ikna edebilecek miydik?
Edemeyecektiniz. Hem depresyon vız gelir bana. Nezle gibi bir şey. Hemen atlatırım.
Haluk Bey'in sıkıntısı geçici gibi görünüyor. Hafif antidepresanlarla kolayca atlatır sanırım.
Madem mesele halloldu biz de kalkalım artık bari.
Vallahi çok zahmet oldu. Yorduk sizi buralara kadar İlhan Bey.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hadi hoşça kal Haluk.
Sağ olun. Buyurun.
Meltemciğim görüşürüz canım.
Görüşürüz Gönülcüğüm. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Sağ olun. Görüyorsun değil mi? Senin şu keçi inadın yüzünden düştüğümüz durumları.
Ne fena mı oldu? Psikiyatristi bedavaya getirdik işte.
Ben ne yapacağım seninle?
Ne?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.